Kent Anahtar'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız 2014 model Dacia Lodgy. Müşterimiz aracının anahtarını kaybetmişti. Kendisine bir adet kumandalı yedek anahtar yaptık. Kumandamızın kilitlemesi, açması. Şu şekilde aracını çalıştırdığını da görelim. Evet, aracımız da çalıştı. Şu an aracımızın toplama işlemleri devam ediyor. Aklıma gelmişken sizlerle de video paylaşmak istedim. Bu aracın iki adet anahtarı görünüyordu araç hafızasından. Eski anahtarları hafızadan sildik. Sadece bir adet yapmış olduğumuz anahtarı ekledik. Eski anahtar artık bulunduğunda aracı çalıştırmayacak. Sizin de bu şekilde bir probleminiz varsa kayıp ve yedek anahtar çözümleri için bizlere www.kentanahtar.com ve 0534 301 1630 numaralarından ulaşabilirsiniz. Herkese iyi günler.